Tadic ve Dzeko özellikle gündemde olan isimler gol yükünü çekme konusunda. Orada bir El Nesri istenen performansa erişemedi. Tadic de eleştiriliyordu.
Aynen öyle.
Farklı yerlerde oynatıldığında istenen performans alınamıyor diye ama Fenerbahçe için şu ara nasıl gelir, futbolcular özelinde değerlendirmeniz nedir?
27 golün 14'üne iki isim imzası var.
Bir süre önce ikisi de hamle oyuncusu olmalı artık dediğim oyuncular şu anda takımı taşıyorlar. O da bir veri elbette ki. Becao'nun bir açıklaması oldu. Herkes savunma çalıştırıyor. Halbuki o oyunu ve topa sahip olmayı daha ön planda tutuyor şeklinde konuya başka bir bakış açısı getirmiş. Genç takımdan oyuncularla takviye edilerek antrenman yapıyorlar şu anda. Dolayısıyla hani pek çok milli takım oyuncusu olmasıyla alakalı bir şey bu. Çok verimli, çok radikal bir sonuç alır mı? Sakatların iyileşmesi özelinde bir sonuç alır şu boşluktan. Ama esas oynatmak istediği oyuncularla çalışmaması onu aman aman bir noktaya getirir mi? Bana öyle gelmiyor pek yani. Çok verimli bir şey olmaz ama yine o olanlarla elbette ki işini yürütecek. Bir de gerçekten sakatlar İsmail, İrfan Can içinde bir sakatlık lafı edildi ama
İrfan Can'la ilgili de milli takımda genelde son ana kadar özellikle bekletiliyor. Verimli bir futbolcu olduğu için son ana kadar acaba oynatabilir miyiz diye bir beklenti var herhalde.
evet, ama İrfan Can'la da ilgili haberler yapılmaya başlandı.
Varsa eğer sakatlığı.
Yazık oluyor şeklinde, tırnak içinde elbette ki. Oynatılması gerektiğini konuşuyoruz burada zaman zaman.
Evet.
Yani ama o bizi dinlemiyorlar. Yapacak bir şey yok tabii ki. Ama Fenerbahçe, Aziz Yıldırım da açıklama yapmış, eski başkan. Çok fazla bu sene mutlaka şampiyon olunması gereken bir sene. Yoksa geri dönüşü olmayan bir yola girer gibi bir açıklamada bulunmuş Aziz Bey. Bunun anlamı ekonomik mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama sanki biraz ekonomik gibi geldi bana. Onu zaman gösterecek elbette. Fakat herkes şampiyon olmak istiyor.
Ama orada
Birisi olmak istiyor.
Evet.
şampiyon olacağınızı UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyon olun. Çok daha fazla geliriniz var.
Çok havalı olur.
Eğer maddiyse problem.
Çok havalı olur ama kolay bir süreç gibi de görünmüyor.
Aziz Başkan'la pazar günü karşılaştık.
Ya mutlaka.
Biraz sohbet ettim. Dedim yani başkanım yeniden düşünüyor musunuz? Kesinlikle <laughs> düşünmüyorum dedi.
Süper Lig'de 8 hafta geride kalırken, Fenerbahçe 7 maç sonunda 16 puanla 4. sırada yer alıyor. Milli aranın ardından Sarı Lacivertlileri yoğun bir fikstür bekliyor. Kanarya, 20 Ekim Pazar günü Samsunspor deplasmanında, 24 Ekim Perşembe günü evinde Manchester United, 27 Ekim Pazar Kadıköy'de Bodrumspor, 3 Kasım Pazar günü Trabzonspor deplasmanı, 7 Kasım Perşembe AZ Alkmaar deplasmanı ve 10 Kasım Pazar günü de evinde Sivasspor ile mücadele edecek. Süper Lig'in 9. haftasında Samsunspor'a konuk olacak Sarı Lacivertliler maçın hazırlıklarına başladı. Fenerbahçe, Karadeniz ekibiyle oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde, Can Bartu tesislerinde milli oyunculardan yoksun gerçekleştirilen idman, salonda yapılan çalışma ile başladı.
Ardından sahada ısınma, çabukluk ve pas çalışmaları yapan takım, dar alanda yapılan çift kale maçlarla antrenmanı tamamladı. Sarı Kanarya, yarın yapacağı antrenmanla hazırlıklarına devam edecek. Ayrıca Sarı Lacivertlilerde, sakatlığını atlatan Milli Yıldız Çağlar Söyüncü ile ilgili sevindirici bir gelişme yaşandı. Süper Lig'in 7. haftasında, Antalyaspor ile oynadığı maçta sol arka adalesinden sakatlanan tecrübeli futbolcuda, kanama ve ödem tespit edilmişti. 28 yaşındaki savunma oyuncusu Çağlar, tedavisinin ardından sakatlığını atlatarak bireysel çalışmalara başladı. Öte yandan Ay Yıldızlı milli takımımızda, İsmail Yüksek ve Mert Günok, sakatlıkları sebebiyle aday kadrodan çıkarıldı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada, UEFA Uluslar Ligi'nde, Karadağ ve İzlanda ile oynayacağı karşılaşmalar için, dün İstanbul'da kampa giren milli takımımızda yapılan sağlık kontrollerinin ardından, İsmail Yüksek ve Mert Günok'un sakatlıklarının müsabakalar sürecinde tam olarak iyileşmeyeceği tespit edildi. Aday kadrodan çıkarılan iki futbolcu, tedavilerine kulüplerinde devam edecek ifadeleri kullanıldı. Diğer yandan, Portekiz ekibi Benfica, milli yıldızlarımız Orkun Kökçü ve bu sezon başında Galatasaray'dan renklerine kattığı Kerem Aktürkoğlu'nun ardından, Fenerbahçe'nin yıldızını da kadrosuna katmak istiyor. Portekiz basınında yer alan habere göre Benfica, milli oyuncu İsmail Yüksek'i Ocak ayında transfer etmek için çalışmalara başladı. Haberde Portekiz ekibinin orta sahasında, Florentino Luis'in özelliklerine sahip başka oyuncu olmadığını, bu nedenle teknik direktör Bruno Lage'nin, bu eksikliği milli futbolcu İsmail ile gidermek istediğine vurgu yapıldı. Portekiz kulübü Benfica'nın, güncel piyasa değeri 14 milyon euro olan ve Fenerbahçe ile sözleşmesi, 2027 Haziran'a kadar süren İsmail Yüksek'in bonservisi için 10 milyon euroya kadar çıkabileceği kaydedildi. Fenerbahçe'de, 91 maçta forma giyen 25 yaşındaki Yıldız, 2 gol ve 7 asistlik performans sergiledi. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun, takımın başına geçmesinin ardından, transfer bombalarını tek tek patlatan Fenerbahçe, birçok yıldızı kadrosuna kattı. Ancak Sarı Lacivertlilerde yapılan bu takviyelere rağmen, sahadaki oyununun beklentilerin altında kalması, eleştiri oklarını Mourinho'ya çevirdi. Milli arada bu soruna çözüm bulmak için kolları sıvayan deneyimli çalıştırıcı, bir yandan da Ocak ayı için raporunu hazırlamaya başladı. Hareketli bir ara transfer dönemi geçirmesi beklenen Fenerbahçe, eksik görülen bölgeleri güçlendirmek istiyor. Sarı lacivertli yönetim, yapılacak transferlerin yanı sıra kadroda düşünülmeyen isimlerle de yollarını ayırmak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalar sürdürülürken, 3 ayrılık yolda. Tecrübeli teknik adamın, sezon başındaki Avusturya kampında biletini kestiği Serdar Aziz, yaz transfer döneminde takım bulamadı. Yönetim, 18 milyon Türk lirasının üzerinde maaşı olan tecrübeli stoperin menajerine, devre arasına kadar takım bulun, mesajını iletti.
Diğer yandan Kanarya'da, Jose Mourinho'nun gözüne giremeyen iki yeni transfer Levent Mercan ile Oğuz Aydın, devre arasında kiralık olarak takımdan gönderilecek. Fenerbahçe yönetiminin, Süper Lig'den bazı kulüplerin radarında olan iki oyuncu için, gelecek olan teklifleri kabul edeceği aktarıldı. Fenerbahçe, Süper Lig'in 8. haftasını bay geçti. Sarı Kanarya bu sezon, şimdiye kadar 13 resmi karşılaşmaya çıkarken, 8 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyet aldı. Sarı lacivertlilerin yaşadığı iki mağlubiyetin, biri Şampiyonlar Ligi 3. tur ilk maçında, Lille karşı deplasmanda 2-1 kaybettiği maç olurken, diğeri ise ezeli rakibi Galatasaray'a karşı Kadıköy'de 3-1 kaybettiği derbi oldu. Fenerbahçe Lig'de 7 maç sonunda, 16 puanla 2. sırada yer alırken, UEFA Avrupa Ligi'nde ise 2 maç sonunda 4 puanla 13. sırada bulunuyor. Kanarya, ligde çıktığı 7 karşılaşmada rakip ağlara 16 gol gönderirken, geçen sezon ligin 8. haftasında 20 gole ulaşmıştı. Fenerbahçe'de ikinci sezonunu geçiren deneyimli golcü Edin Dzeko'nun ilerleyen yaşı ve bu sezon yaz transfer döneminde 19,5 milyon euro bonservis ödenerek takıma katılan Yusuf En-Nesyri'nin kötü performansı, takımın gol yollarında problem yaşamasına sebep oldu. Sarı lacivertli formayla şimdiye kadar 11 maça çıkan En-Nesyri yalnızca bir gol kaydedebildi. Geçen sezon Fenerbahçe'de kariyer sezonunu yaşayan İrfan Can Kahveci, bu sezona ise istediği gibi başlayamadı. Milli futbolcu, Portekizli teknik adam Mourinho'dan şimdiye kadar istediği süreyi alamadı. 29 yaşındaki oyuncu, bu sezon çıktığı 11 resmi maçın sadece 3 tanesinde ilk 11 başlarken bir gol ve bir asistlik performans sergileyebildi. Diğer yandan Fenerbahçe'de devre arası transfer çalışmaları da başladı. Hücum hattına takviye yapmak isteyen Jose Mourinho, gözünü eski öğrencisine çevirdi. Fenerbahçe'nin, Al Ahly'de forma giyen Sardar Azmun'u kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Daha önce de adı Fenerbahçe ile anılan ve Fenerbahçe'yi çok sevdiğini söyleyen İranlı futbolcunun, devre arasında Sarı Lacivertlilere sezon sonuna kadar kiralık olarak katılacağı öne sürüldü. Teknik direktör Jose Mourinho'nun eski öğrencisi olan 29 yaşındaki oyuncu, Portekizli çalıştırıcının Roma'yı çalıştırdığı dönemde kiralık olarak İtalyan ekibine transfer olmuştu. Yaz transfer döneminde Al Ahly'ye transfer olan İranlı santrafor, yeni sezonda takımıyla 5 maça çıkarken 5 gol ve 1 asistlik performans ortaya koydu. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olan tecrübeli oyuncunun, kulübüyle olan sözleşmesi 2027 yılında sona erecek.